Bugün sizlerle birlikte çok güzel kıyır kıyır ağızda dağılan tahinli fındıklı kurabiyeler yapıyoruz. Çayın kahvenin yanına çok yakışan harika kurabiyeler yapıyoruz bugün sizlerle birlikte. Kum gibi dağılan lezzetli kurabiyeler. Merhaba değerli arkadaşlar, Armes'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fındıklı tahinli ağızda dağılan bir kurabiye yapıyoruz. Gerekli olan malzemelerim: 1 su bardağı tahin, 1 su bardağı sıvı yağ, 1,5 su bardağı pudra şekeri, 1,5 su bardağı bütün fındık. İsterseniz kıyılmış fındıkla da yapabilirsiniz. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 4 su bardağı da unum var. Bütün malzemelerim bu kadar. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımızın içine 1,5 su bardağı pudra şekerini ilave ediyoruz. Sıvı yağını ve tahinimizi ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Vanilyasını ve kabartma tozunu da ilave ediyoruz. 4 su bardağı unumuz var. Kontrollü bir şekilde ilave ediyoruz onu da. Şimdiden sonra elle karıştıracağız arkadaşlar. Unumuzun hepsini ilave ettik. Toparlayıp geliyorum. Hamurum toparlandı. Şöyle küçük küçük parçalar alıyoruz arkadaşlar. Ve içine bir tane fındık yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Siz istediğiniz büyüklükte ve istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Tepsimize yerleştiriyoruz. Bütün kurabiyelerimizi aynı şekilde yapıyoruz. Ağızda dağılan harika kurabiyeler. Bayatlamayan. İsterseniz cevizli, fıstıklı, bademli de yapabilirsiniz.
Kurabiyelerimi yaptım, bitti. Şimdi 200 derecede kızdırılmış fırına götürüyorum. Birinci tepsim fırında pişerken diğer tepsimi de şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Yuvarlayarak fındığı içine değil böyle üzerine koyacağız. Bunu da bu şekilde yapacağım. Hangi şekilde severseniz o şekilde yapabilirsiniz. Ağızda dağılan harika kurabiyeler. İki türlü de çok güzel oluyor. İkisini de çok seveceksiniz. Kurabiyelerim bitti. Şimdi fırına gidiyor. Kurabiyelerim piştiler. İlk sıcaklığı geçsin. Kurabiyelerim pişti. Biraz soğusun, servis yapacağız. Kurabiyelerim soğudu. Servis tabağına alıyorum. Yumuşacık, kıyır kıyır ağızda dağılan kurabiyeler. Aynı tarifle iki çeşit kurabiye hazırladık arkadaşlar. İkisi de çok güzel oldu. Böyle dokunduğunuz zaman dağılan, çok lezzetli. Sizlere de tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Çok lezzetli, çok beğeneceğinize eminim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.